Karakolda ayna var, ayna var. Kız kolunda damga var. Allah var. Ulan Lütfiye, ulan Hıdır, bir de yok yere Asuman. Ah Asuman. Kalbim etten bir organ sadece, kalbim yüreğim olurdu sen gelince. Şair ettiniz ulan beni. Uyuz ettiniz ulan, uyuz.
Ay için için içiyor. Hem içiyor hem iç çekiyor.
Şimdi rakının yanında şalgam suyu niyetine kanımızı da içer.
Ne yapacağız şimdi?
Baba, önce sen bir konuşsan onunla diyorum. Ne de olsa babasısın.
O peruğu takmadan önceydi. Ne yüzle konuşacağım onunla?
Ne yapacağız? Anne, sen girsen.
Tabii gideyim de taytı yedirsin bana.
Neyse ben annemlerin evine gideyim. Oradan yetkililere telefon edeyim. Birkaç haftaya kadar gelirim.
Ver bakayım çocuğum sana, kırarım kafanı. Buldum. Asuman, sen gir içeri.
Ben mi?
Evet, abim seni hala seviyor. Onu ancak sen yumuşatabilirsin. Hayatımız sana bağlı. Hadi ne olursun. Gir, yumuşat onu, hamurlaştır. Hadi tırtıl. Hem kurtul hem kurtar.
Peki.
Ha, işte geldiler. İşte intikam saati geldi. Asuman.
Merhaba Mükremin. Ya, sen buralar... Allah Allah.
Ben buralar ya. Yokluğunda kemiklerini kartona çevirdiniz. Delikanlılığını çarçur ettiğiniz Mükremin burada.
Evde kimse yok mu? Neredeler acaba?
Yok. Allah kahretsin be. Senin karşında yine aynı şey oldu.
Ne oldu?
Sevdam yine elimi kolumu bağlamak üzere.
Bak Mükremin, senin yokluğunda ben de çok düşündüm. Seni yani, eski günlerimizi. Ayrıca sana anlatılanların hepsi yalan. Lütfiye dayımları ararken yanlışlıkla Yıldon'un numarası düştü.
Peki anamın taytı?
Doktor tavsiyesi. Romatizmaya iyi gelir dediler de kadıncağız ondan giydi.
Ya babamın peruğu?
Peruk mu? Bir arkadaş hediye etmiş, zaten bir kere denedi, hepsi o kadar.
Öyle mi?
Tabii, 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 tabii. Gel bakayım. Seni kışkırttılar Mükremin. Bu tamamen bir kışkırtma olayı. Mükremin'im, aşkımızın tozlu hatırası adına onları affet. Hepimiz seni çok seviyoruz.
Aslında ben de seviyorum seni. Yani hepinizi ama yani fakat şöyle ki...
Mükremin oğlum!
Ana.
Aa!
Mükremin, yavrum.
Ah! Mükremin abi! Mükremin abi! Seni çok özledik. Şimdi cezaevine gittik, oradan geliyoruz. Senin kaçtığını söylediler. Bugün benim doğum günüm.
Doğum günün mü?
Ya, hatırladın değil mi doğduğum günü? Hani sen göbek bağımı, annemin plasentasını saklamıştın ya.
Ya ne şirin şeydin biliyor musun Lütfiye? Gerçi ben önce kız olduğuna yanmış serçe parmağımı jiletlemiştim ama yine de iyi ki doğdum be Lütfiye.
O zaman
Vay, o zaman da mı burada?
biz Lütfiye ile niye hep beraber iyi ki doğdun Lütfiye demiyoruz? Son iki, üç. İyi ki doğdun Lütfiye. İyi ki doğdun Lütfiye.
Hıdır biliyor musun? Bu aralar seninle çok yakınlaştığımızı hissediyorum. Yani sana böyle çocukluğumu falan anlatmak istiyorum.
Anlat Lütfiye, ne duruyorsun?
<laughs> Anlatayım mı?
Anlat.
Hıdır, mesela ben çocukken R'leri söyleyemezdim biliyor musun?
Ciddi misin?
Evet. Şöyle konuşurdum. Baba bana top al, anne bana elma çal.
Ama Lütfiye bu cümlelerde R yok ki.
Söyleyemezdim dedim ya.
<laughs> Çok şeker.
Bir de ben yine küçükken bizim orada bir yazlık sinema vardı. Ama kışları hiç film oynatmazlardı.
Çok enteresan. Herhalde kışın Filiz Akın yazlık sinemada üşüyordu.
Bilmem herhalde. Bir de yine ben küçükken televizyon daha yeni çıkmıştı. Bir tek komşumuz da vardı. Biz de gider ona haberler bitene kadar seyrederdik.
Haberlerden sonra neden seyretmezdiniz?
Çünkü haberler bittikten sonra bizi kovmuş olurlardı. Ben kaynanaları hep komşunun buğulu penceresinden seyrettim. Görüntü bulanık, ses hiç yok. Biz de sıkıntıdan kendi kendimize dublaj yapardık. <laughs>
<laughs> Lütfiyem her zaman söylemişimdir. Senin bir de sanatçı tarafın var. O tarafını çok seviyorum.
Ben senin her tarafını seviyorum Hıdır. Yani eğer sen Kıbrıs olsan senin hem Rum hem Türk tarafını severdim.
Canım benim.
Ben çocukken biz öyle uzun eşek, güvercin takla, kaba kulak, jilet atma, birbirinden göz çıkarmacı gibi oyunlar oynardık.
Birbirinden göz çıkarmacı olayı nasıl oynanıyor?
Şimdi şöyle oluyor. Birisi ebe oluyor, ebenin kolları böyle bağlanıyor. Diğerleri de karşısına geçiyorlar, ebenin suratına taş atıyorlar. O ebenin gözüne taşı isabet ettiren ebe oluyor, öyle devam ediyor.
Ay çok eğlenceli. Biz de Elif sende falan oynardık ama sizinkisi kadar reality show olayı olmuyordu.
Bir daha yapsana.
Neyi?
Hani böyle reality show derken şöyle bir uzattın ya, bir daha yapsana onu.
Nasıl? Şov mu?
Hastayım sana biliyor musun?
Mükremin.
Ha.
Şimdi biz seninle ne oluyoruz? Yani bir şeylerin yeniden canlanması olayı mı oluyor? Ne oluyor?
Hıdır. Dün gece seni rüyamda gördüm biliyor musun?
Hayırdır inşallah. Nasıl bir rüya?
Hayırdır inşallah. Şimdi senle ikimiz bir talk show programına seyirci olarak katılıyoruz. Fakat ortada konuk monuk yok. Bir tek talk show yapan adam var.
Neden konuk yok?
İşte konuk olacakların hepsinin kendi talk show programları var. Program başlıyor, bitiyor, hiçbir şey olmuyor. Sen şimdi bu rüyanın manası ne?
Vallahi bilemiyorum. Yani hava durumunu görseydin yağmur berekettir. Ama talk show bilemeyeceğim.
Ah be, şunların haline bak. Ne kadar mutlular değil mi?
Mutlular da evin içinde böyle eşli pişli durumları biraz acayip olmuyor mu hanım?
Aa, ne biçim konuşuyorsun bey. Nihayet evimize huzur geldi. E nasılsınız çocuklar ha?
İyiyiz anne. Öyle çifte kavrulmuş kumrular gibi oturuyorduk.
Mükremin oğlum sen nasılsın?
İyiyim baba. Aşk ile sevda durumları beton yüreğimizi kadayıflaştırdı, ne yapalım? <laughs>
Mükremin abi, sen böyle güzelsin. Başkası olma, kendin ol. Hep yüreğinin sesini dinle. Değil mi Hıdır?
Haklısın Lütfiye. Mükremin abiyle barıştığımız çok iyi oldu. Artık biz mutlu ve büyük aile olduk sonunda.
Vallahi tam bir mutlu son olayı oldu.
E o zaman şimdi hep birlikte öyle manasız manasız gülelim.
Niye manasız manasız gülüyoruz?
Mutlu son ya.
Ha.
Tabii. Hadi gülün. <laughs> Aa, kapı çaldı. Siz gülmeye devam edin.
Açın kapıyı polis!
Şey memur bey, bu lafı ben kapıyı açmadan önce söyleyecektiniz.
Numara yapmayın, içeride olduğunuzu biliyorum. Kanun namına kapıyı açın.
Kardeş, kapı açık.
Öyle mi? Pardon. Mükremin Çıtır?
<clears throat> Kendisi burada yok. Bir şey mi vardı? Ben halasıyım.
Halası mı?
Ya halam, kendisi halam olur. Yani küçüklüğünden beri erkek gibi yetiştirildi de ondan.
Bir kanun adamına böyle saçma sapan yalan söylenmez. Hem yalan hem kötü espri. Yürü Mükremin hadi.
Ya ama biz tünel kazdık, meşru bir tünel. Herkes kaçtı.
Saçmalama, o sadece absürt bir espriydi. Yürü hadi. Ayrıca adam yaralamadan 5 yıl cezan da kesinleşti.
5 yıl mı, aman Allah'ım.
Yürü Mükremin.
Olmaz, abimin mazereti var.
Neymiş mazereti?
Şey mazereti, abimi Aziz Nesin kışkırttı. Değil mi abi?
Tabii, tabii. Beni Aziz Nesin kışkırttı. Bir kitabını okudum, kendimi kaybettim.
Öyle mi?
Ya şimdi abimin 5 yıl ceza indiriminden yararlanması lazım.
E baştan söylesene beni Aziz Nesin kışkırttı diye. Tamam, o zaman mesele kalmadı.
Ya adalet yerini buldu sonunda. Çok aradı ama buldu.
Kusura bakmayın hanımefendi, sizi rahatsız ettim. Şimdi ben gideceğim. Onun için kanun namına kapıyı açın.
Kardeş, kapı baştan beri açık.
Öyle mi? İyi günler.
Güler.
Oh.
Evet, nerede kalmıştık? Ha, mutlu son mutlu son gülüyorduk.
He he.
Hadi yine gülelim. <laughs>